Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size Lucy'nin çok özel hikayesini anlatmak istiyorum. Lucy, her zaman güler yüzlü, neşeli bir çocuktu. Hayatı rengarenk görür, her güne büyük bir heyecanla başlardı. Fakat bir sabah Lucy'nin hayatında beklenmedik bir şey oldu. Omzunda daha önce hiç görmediği bir torba belirdi. Bu sıradan bir torba değildi. İçinde küçük endişeler, büyük endişeler, saçma sapan endişeler ve gerçek endişeler vardı, düşünebiliyor musunuz? Hepsi bir arada. Lucy bu torbayı nereye gitse yanında taşımaya başladı. Okula giderken, parkta oynarken, hatta gece yatağına yatarken bile torba sürekli onunlaydı. Kimseyi rahatsız etmek istemediği için torbayı hep saklamaya çalışıyordu. Ama bir sorun vardı. Torba her geçen gün biraz daha ağırlaşıyordu. Lucy artık eskisi gibi hızlı koşamıyor, arkadaşlarıyla neşeyle oynayamıyordu. Torbanın içindeki endişeler sürekli onunla konuşuyordu. Ya ödevini yanlış yaparsan, ya arkadaşların seninle oynamak istemezse, ya öğretmenin sana kızarsa. Sonunda Lucy dayanamadı. Bir akşam ağlayarak annesine koştu. "Anne, bu torbadan kurtulamıyorum, çok ağır, taşıyamıyorum artık" dedi. Annesi şaşkınlıkla, "Canım kızım, neden bunu daha önce söylemedin?" diye sordu. Anne ve kız birlikte oturdular. Torbayı açtılar ve içindekilere tek tek baktılar. Bazı endişeler o kadar saçmaydı ki ikisi birden kahkaha attılar. Bazıları gerçekten önemliydi. Onları ayırdılar. Gereksiz olanları ise çöpe attılar. Lucy derin bir nefes aldı. Torbası artık çok daha hafifti. Annesi ona gülümseyerek çok önemli bir şey söyledi. "Unutma Lucy, endişelerini içinde tutarsan onlar büyür ve ağırlaşır ama paylaşırsan küçülür ve hafifler." O günden sonra Lucy çok önemli bir şey öğrendi. Ne zaman endişelense hemen güvendiği biriyle konuşmaya başladı. Artık kocaman endişe torbasını sürüklemek zorunda değildi. Onun yerine yanında küçük taşınabilir bir çanta vardı. Sevgili arkadaşlar, belki sizin de Lucy'ninki gibi endişe torbalarınız vardır. Unutmayın, endişelerinizi ailenizle paylaşmak onları hafifletmenin en iyi yoludur. Bu özel hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de bu tür hikayelerden hoşlanıyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.